Mesleki eğitime destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi çalışmalar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sigortaları ve kaçak akım rölesinin çalışma prensibini ve yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle sigortalardan başlayalım. Sigorta. Evet, sigorta arkadaşlar elektrik devrelerinde kendinden sonraki devrelerin aşırı akımlardan koruyan bir devre elemanıdır. Kendinden sonraki hattı aşırı akımlara karşı koruyor. Peki bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? İçerisinde bir, bir metal var. Bir çabuk eriyen, bir de geç eriyen metal birbirine akuple edilmiş ve şu mandala bağlanmış. on altı amper, bakın bu sigortamız on altı amperliktir. on altı ampere kadar geçişlerde herhangi bir sıkıntı yok. Yani devreye buradan şuradan girişten çıkışa doğru bir akım veriyor. Yani şu şekilde ölçü aletimize ölçeceğim, ölçelim. Bakın şu anda mandal şöyle. Evet. Buradan buraya bir akış var. Yani bir e, elektrik hattı buraya fazı verdiğimizde burada da fazı alırız. Bu şekilde bir akış var. Çabuk eriyen metal e, eğer on altı amperin üzerinde bir akım geçtiğinde çabuk eriyen metal geç eriyen metali bükerek şu mandala bağlı olarak bunu attırır. Attırdığı zaman da bakın elektrik fazı burada var. Şu an biz buraya bağlamışız elektrik hattını. Şuraya da ise herhangi bir çıkış yok. Bu şekilde çalışması e, gerçekleşiyor. Basit bir yapısı var. E, bir metal. Peki burayı bunu nasıl monte ediyoruz? Bakın burada bir e, vida var. Şuraya monte etmiyoruz. Şurada bir e, açılan bir, bakın şu anda açık. Ben kapatıyorum. Bu kabloyu şu araya sıkıştırıyoruz. Bu araya sıkıştırdıktan sonra şu vidayı sıktığımızda bu şekilde kapanıyor. Bakın kapanıyor. Buraya sıktığımızda burada değil. Şu iki ara, iki klemens arası. Bakın şu anda gevşek. Görüyorsunuz bu anda gevşek. Şu anda kabloyu buraya yerleştiriyorum. İki metal arası, plastikle metal arası değil. İki metal arasına, iki klemens metali arasına gerdiriyorum. Gerdikten sonra, koyduktan sonra yerleştirdiğimde sıkıyorum. Bakın iki metal birbirine yapıştı. Kablo bu arada sıkışacak. Bunu ray, raya nasıl? Bakın burada çeltik var. Buna göre bir ray var. Ray klemens diyoruz. Ray, raya oturttuğumuz zaman şunu çekiyoruz aşağıya doğru. Raya oturtuyoruz. İttiğimizde buraya takılı kalıyor. Çek, çeksek veya e, yerinde duruyor. Duvarda asılı kalıyor. Sökmek istediğimiz zaman tornavidayla şunu şöyle yukarı aşağıya doğru indiriyoruz. Çektiğimizde tekrar e, sigorta elimize doğru gelir. Yani şuradaki ray klemensi ve rayla beraber bu e, panoya e, rayın üzerine monte ediliyor.
Bu sigorta. Peki sigortaları seçerken nasıl dikkat edeceğiz? Sigortaların amperajları var. altı, on, on altı, yirmi beş, otuz beş, kırk, elli, altmış beş gibi gidiyor. Biz evlerimizde elli ampere kadar kullanıyoruz. E, mutfakta çok gerecin olduğu yerlerde otuz iki amperlik veya çok fazla klima barındırıyorsa kırk ampere kadar kullanabiliyoruz. Bu sefer kaçak akım rölesini elli ampere kullanmamız lazım. Veya otuz ikiye odalarda altı, on, on altı kullanabiliyoruz. Bakın bu C on altı gecikmeli atan on altı amperlik bir sigorta. Bu da C on, on amperlik bir sigorta. Peki panomuzda, evimizin içerisindeki panoda bir de